Aykırı Film'den herkese merhabalar. Kanalımızın ilk clickbait listesiyle sizlerleyiz. Çok izlensin diye özellikle M C U seçtik. Umarım işe yarar. Listeyi oluştururken yedi kişilik dev kadromuzla oyladık. İlk iki film konusunda hiç konuşmadan fikir birliğine varmış olduğumuzu fark ettik. Listenin kalan kısmında bir hayli şaşırtıcı oldu. Finalde toplam on beş film oylamış olduk ve ilk onunu sizinle paylaşıyoruz. Neyse, çok uzatmadan listeye geçelim. Listenin onuncu sırasında Kaptan Amerika: The First Avenger bulunmakta. Bu film ilk vizyona girdiği dönem hem düşük gişe yapmış hem de fanlar tarafından çok takdir görmemişti. Hatta birçok listede ilk ona bile giremez. Yine de M C U'nun acayip özelliklerinden birisi, çıkardığı yeni filmlerle önceki filmlerin de değerini arttırması. Bu konuda da en ciddi örnek First Avenger sanırım. Ha, şunu kabul etmek lazım. Çok iyi bir İkinci Dünya Savaşı filmi olma fırsatını tepiyor. Ama yine de gerek hikaye anlatımı, gerek de kahraman olma psikolojisini verişi itibariyle hem karaktere hem de M C U'ya ciddi katman ekliyor. Düşünün, sonradan bu filmden Peggy Carter ismiyle bir dizi bile çıktı.
I can do this all day.
Listenin dokuzuncu sırasında Black Panther bulunmakta. Şu film Akademi Ödülleri'nde en iyi film için aday gösterildiğinde ciddi tartışılmıştı. Nihayetinde iki Oscar alıp yapımcıların ve sinemada temsil edilme konusunda sıkıntılar yaşayan bir grup halkı gururlandırmıştı. Süper kahraman filmleri festivallerde yarışamaz algısını kırdığı için de varlığı gerçekten değerli tabii. Film kabaca bir Kral Lear uyarlamasıydı aslında. Hatta gerçek Lion King live action bile diyebilirsiniz kendisi için. Seyirci nasıl bir film olduğundan çok temsil ettiği değerler üzerinden değerlendirdi onu. Ama biz kendisini film olarak da değerli bulan taraftanız. Belki biraz daha ciddi olabilirdi. Ya da final sekansı daha iyi olabilirdi. Ama Top on içerisinde daima anılacak bir film olduğuna eminiz. Listenin sekizinci sırasında Kaptan Amerika: Civil War bulunmakta. Bu filmin bu kadar aşağı sıralarda olması çoğunuzu şaşırtmıştır eminim. Ancak açıklamamıza izin verin. Civil War vizyona girdiği dönemde çok iyi eleştiriler aldı. Gişede de yapımcıların güldürdü falan ama izleyici nezdinde kötü eskiyen bir film oldu. Aslında First Avenger'la ilgili söylediğimizin tam tersi bir durum söz konusu. Hikayenin finalde ulaştığı yeri düşününce ve bir uyarlama olarak düşünüldüğünde filmin kafanızdaki büyüklüğü ciddi oranda küçülüyor. Hani Endgame'i çekebilen stüdyonun çizgi romandaki atmosferi de yaşatabilme imkanı olduğunu gördük. Ve bu da bir tık film gözümüze düşürdü. Hani sadece film olarak ele aldığımızda her şey çok iyi ama işte Mark Millar'ın Civil War'unu okumuşsanız acımızı anlıyorsunuzdur. Listenin yedinci sırasında Iron Man bulunmakta. M C U fenomenini başlatan film olarak listede olması kaçınılmazdı. Ama sadece bu ünvan için değil. Iron Man her izleyişte bir detay keşfedilen o özel filmlerden.
Zamanında alt metninde değindiği öğeler de M C U'nun şimdiki haline nazaran fazlasıyla cesurdu. Hem aktörüne hem de film dünyasına kazandırdıkları inanılmaz. Keşke bu çizgiyle devam edebilselerdi de daha pozitif anabilseydik bu seriyi. Listenin altıncı sırasında Spider-Man Far From Home bulunmakta. Disney, Sony ile Spider-Man filmleri üzerinden anlaştığında bayağı yer yerinden oynamıştı. Civil War'da karakteri ilk gördüğümüz anda hepimiz coşmuştuk kuşkusuz.
Hey everyone.
Ancak bu film bütün o tartışmalar başlamadan hemen öncesinde vizyona girmişti. Homecoming filmi fanları ikiye bölmüştü. Bir kısmı espri yapan, enerjik, özüne dönmüş Spider-Man gördüğünden mutlu. Diğer kısmı da karakterin dramatik hikayesini hiçe sayıldığını düşünmekteydi. İki tarafın da haklı tarafları vardı elbette. Ama seri film olarak güzel işliyordu. Özellikle bu film yapısı itibariyle sinemanın geldiği noktayı, hatta M C U'nun kendisini dahi eleştiren acayip bir metnine sahipti. Bu yüzden daha birleştirici film oldu diyebiliriz. Listenin beşinci sırasında Thor Ragnarok bulunmakta. Oylama sırasında en dengesiz oyları alan iki filmden birisi oldu Thor Ragnarok. Aslında film için düşünülen şeyler de tam bu minvaldeydi. Tarantino gibi otör yönetmenlerin dahi listelerini aldığı bir film olmasının yanı sıra ilk iki Thor filmini bile bundan değerli gören ciddi bir kitle var. Doğrusu aykırı bir yönetmen olan Taika'nın sineması herkese göre değil. Bu bir gerçek. Ancak bu adamın kendine has renkli ve eğlenceli tarzının da M C U ile müthiş uyumlu olduğunu söylemek gerek. Belki de serinin en kötü yazılmış Loki'sine sahipti. Ama en iyi yazılmış Thor'una da sahip olduğu kesin. Sinematografi olarak da Rönesans tablosu gibi sahnelere sahip. İlk beşte kesinlikle olması gereken özel bir film Thor Ragnarok. Listenin dördüncü sırasında The Avengers bulunmakta. Daha önceki filmlerde de bahsetmiştik. Bazı filmler izlendikçe eskirken bazılarında parladığını görmüştük. En az Iron Man kadar değerli olan Avengers filmi için de böyle bir durum söz konusu aslında. Hani ilk izlediğimizde çoğumuz devrimsel bir şeye şahit olduğumuzu sanmıştık. Bu his zamanla kayboldu belki. Ama hafızalarımıza devamlı anın ateşi yanmaya devam etti. Hani şu filme karşı çoğumuzun objektif yaklaştığını düşünmüyorum oy verirken. Çünkü bu kadar yetersiz aksiyon sahnelerine sahip bir filmin bu kadar duygularımıza dokunması da Y jenerasyona bir aşk mektubu tadında olması sanırım. Listenin üçüncü sırasında Avengers Endgame bulunmakta. Geldik kürsü gören üçlünün ilkine. Bronz madalya Endgame'e gidiyor. Bu filmin bu kadar yukarıda olmasının sebebi aslında biraz ilk Avengers filmiyle aynı. İzleyicilerin çoğu filmin nasıl olduğundan çok ne hissettirdiğiyle ilgilendi. Hani yirmi iki film izlediniz, bize bugünleri getirdiniz, alın size ödülünüz dercesine bir final sekansına sahip bu film. Hani Avengers için Y jenerasyonu aşk mektubu demiştim ya. Bu M C U ile büyüyen nesil için bir aşk mektubuydu ve görevini layığıyla yerine getirdi diyebiliriz.
Avengers! Assemble.
Listenin ikinci sırasında Avengers Infinity War bulunmakta. Geldik gümüş madalyanın haklı sahibine. Bu film çok acayip şeyler başardı. Bir kere bu kadar karakteri, hikayeyi bu kadar dengeli dağıtan başka bir film yoktur. Bunun yanı sıra Thanos gibi sinemada iz bırakan bir kötü adam performansına da uzun süredir şahit olmuyorduk. Zaten sonsuzluk taşları ve finalde gelen Snap olayı adeta bir sosyal medya fenomeni haline geldi. Dünyamızı etkileyen nüfus probleminin hikayenin teması haline getirilmesi şahane bir fikirdi. M C U gibi popülist bir sinema serisinde böyle bir konu görmek herkesi şaşırtmıştır eminim. Bütün bunların yanı sıra yürek dağlayan finaliyle de isterlerse ne kadar cesur olabileceklerini vatana millete kanıtlamışlardır.
Steady, Quill.
Listenin birinci sırasında Kaptan Amerika, The Winter Soldier bulunmakta. Elbette birinci film kimseyi şaşırtmamıştır. M C U hala şu filmin koyduğu çıtayla savaşmakta. Ansızın sinemalara gelen, ortalama bir gişe performansıyla yolunu devam eden Winter Soldier'dan bu kadar sıkı bir casusluk filmi olmasını yapımcılar bile beklemiyordur eminim. Amerika'nın dünya üzerinde yarattığı korku aurasını cesurca eleştiren, üstelik bunu en Amerikancı gözüken karakteriyle yapması, Amerikan rüyasını yaratanların Naziler olduğunu söyleyecek kadar ileri gitmesini düşünüldüğünde, vaktinde neler başardığını daha net görebiliyoruz. E zaten Robert Redford seviyesinde politik bir aktörün bu rolü başka türlü kabul etmesi de mümkün değildi. Listemizin sonuna geldik. Umarım listeden keyif alıp arkadaşlarınıza aynı benim gibi düşünmüşler diye gösterirsiniz. Excelsior!